Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Lütfen izlemeye devam edelim. Hutbe analizlerimiz devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, alen ashabını siz kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, başlıkta da görüyorsunuz. 26.12.2025 hutbe analizi. Hutbemizin konusu kimliğimiz, geleceğimizdir. Hutbe analizlerini camiye gitmeyen dinsizler, ateistler, deistler niye gitmediklerinin bahanesi olarak camilerde, hutbelerde siyaset var. Bundan dolayı gitmiyoruz, tiksiniyoruz. Yalanını çürütmek için. <clears throat> Uzun bir sürede bütün hutbelerimizi analiz yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Dilimiz döndüğünce camide siyaset olmadığını, siyasetten bahsedilmediğini, hutbelerde güncel güzel mesele ve konuların ayet ve hadis bağlamında izahat yapıldığını sizlere kanıtlayacağız. Sizler de bunları paylaşarak, beğeni yaparak, yorum yaparak, takip ederek bizlere lütfen destek verin. Her müminin bir İslami sayfaya her müminin destek vermesi lazım. Siz buna ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bunu çok gördünüz. Sosyal medyada çok görüyorsunuz. İslam aleyhtarı olan insanların faaliyetleri inanılmaz güçlü. Birbirlerine bağlılar. Yalan bir haber bulduklarında sonuna kadar beğeniyor, paylaşıyor ve arkasında duruyorlar. Böyle kendilerinden gördükleri, bildikleri herkesi, her paylaşımı, doğruluğuna, yanlışlığına, bilmem nesine bakmıyorlar, ehemmiyet etmiyorlar. Bizdendir bu yay. Yay. Çamurat yapışmazsa izi kalsın mantığıyla hareket ediyorlar. Ama biz doğru, sahih bilgileri sizlere aktarıyoruz. Doğruluğunu ispatlayamayacağımız hiçbir konuyu öne çıkartmıyor, yayınlamıyor, siz değerli kardeşlerimize söylemiyoruz. Ben görüyorum ki üstte arkadaşlar bu bir canlı yayın. Giren arkadaşlar geri çıkıyor. Ya bir sayfayı takip ediyorsan, biliyorsan bir kal, bir gör bakalım neden bahsediyoruz. Ama maalesef bu konuda da şikayetimizi dile getirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hutbemizdeki ayetimiz şu. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah ve nahnu lehu abidun. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min husni islamil mer'i terkuhu ma la yagnihi. Sadaka Resulullah. Kimliğimiz geleceğimizdir. Analizimizi yapalım. Arkadaşlar bakalım gerçekten gerçekten siyaset var mı hutbede? Bir partiden, bir partinin propagandası, siyasetçinin propagandası var mı yok mu? Ben şu cuma gittim, şu tarihte gittim vardı dediğiniz bir tarih varsa elinize belge yazın. Arkadaşlar ona da video çekelim. Bakalım var mı yok mu? Onun analizini yapalım. Geçmişle alakalı.
Muhterem Müslümanlar, her toplumun kendine özgü bir kimliği vardır. Her toplumun. Milletler bu kimlikle tarihteki yerlerini alırlar. Milli ve manevi değerlerini bu kimlikle muhafaza ederler. Öyle değil mi? Aile olmayı bu kimlikle sağlar. Sanat ve mimarilerini, şehir ve medeniyetlerini bu kimlikle oluştururlar. Geleceklerini bu kimlikle ayakta tutarlar. Mimarisi bile böyle. Selçuklu mimarisi, Anadolu Selçuklu mimarisi, geleneği, göreneği, nakışlara, binalara, camilere, medreselere, kümbetlere, hepsine Osmanlı'nın ve diğer milletlerin hepsiyle alakalı. Uygurların tarım aleti bilmem nesi şöyle böyleydi diye duyuyoruz taşıyıp günümüzde. Her milletin kendine göre örfü, ananesi, milli manevi değerleri vardır ve kimliklerini böyle oluştururlar. Bizdeki nereden alma arkadaşlar? Düşünün İsviçre, İtalya, Fransa, Almanya. Adına da milli koymuşlar. Neden? Koyanlar onlar. Doğru söylüyor. Bizim değil de onu koyanlar Alman, Fransız, İngiliz, Yunan olduğu için normaldir o cümleyi kullanmak. Aziz müminler, bizi biz yapan, bizi millet kılan, birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşamamızı sağlayan unsurlardan biri de Müslüman kimliğimizdir. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi Hucurat suresinde innemel mu'minune ihvetun. Muhakkak ki bütün müminler kardeştir. Benim için kıstas budur. Müminse kardeşimdir, değilse değildir. Ayette öyle söylüyor bize. Bu kimlik mayasını şu ayeti kerimeden alır. Biz Allah'ın boyasıyla boyandık. Kimin boyası Allah'ın boyadığı renkten daha güzeldir ki biz yalnızca ona kulluk ederiz. Bu kimliğin harcında Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyeden beslenen rahmet pınarları vardır. Bu kimliğin temelinde zamana ve zemine göre değişmeyen İslam ahlakı vardır. Maalesef bizde, bize verilen kimlikte zamane, zemine, cumhuriyete, öncesine, sonrasına, şimdikine, geçmişine rağmen kimlik kimlik bize yerleştiriyorlar. Bu kimliğin inşasında rahmet ve merhameti, adalet ve iyiliği kuşanmak vardır. Müslümanın kimliğinde rahmet, adalet, birlik, beraberlik, sevgi, muhabbet, saygı, yardımlaşma, paylaşma öğretisi de budur. Çalmamak, çırpmamak insandan, devletten, milletten, herkesten hakkını rıza göstermek, kimsenin malına, mülküne, namusuna, ırzına, canına göz dikmemek. Bir İslami öğretiye bakın, bir tane yanlış bir öğreti var mı? İnsanlar yapıyor olması, bazı siyasetçilerin, şunların bunların yapıyor olması Dini mensup olan insanların da yapıyor olması dinin değil o kişinin zatının zaafı ve hatası ve günahıdır. Dinin bağlamını gene değiştirmez. Çünkü dinin emirleri ve öğretileri belli. Devam ediyor hutbemiz. Kıymetli Müslümanlar, tarih sahnesinden silinen milletler önce yabancı kültürlerin etkisi altına girmiştir. Geçmişimize baktığımızda böyle. Osmanlı girmedi mi Fransız kimliği altına? Giyimler, kuşamlar, konuşmalar, lisanlar, özentiler. Şimdi yok mu Avrupa heyecanı, hayranı? Kaybolursun, kayboluruz. Kimliğimizi bulamıyoruz 100 yıldır. 100 yılı geçti bulamıyoruz. Ne olduğumuz belli değil. Müslüman mıyız? Gayrimüslim miyiz? Neyiz? Bulamıyoruz kimliğimizi. Birileri bulamıyor. Bakın, tarih sahnesine silinen milletler önce yabancı kültürlerin etkisinin altına girmişler, sonra kimliklerine yabancılaşmışlardır. Nihayetinde medeniyetlerini ve geleneklerini kaybetmişlerdir. Aynen böyle. Bugün insanlık ahlaki bir yozlaşma ile karşı karşıyadır. Sınır tanımayan bir tarzda gerçekleştirilen eğlencelerle tertemiz yaratılan fıtrat bozulmak istenmektedir. Sınır tanımayan bir tarzda gerçekleştirilen eğlencelerle. Bugün eğlence yerlerine gittiğimizde sınır mınır tanımıyorlar. Tertemiz yaratılan <clears throat> لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. En muhteşem şekilde yarattık insanı diyor Allahu Teala. En muhteşem, tertemiz fıtrat yaratılan neslimiz bozulmak istenmektedir. İnsanın zamanını ve imkanlarını harcadığı ölçüde mutlu olabileceği algısı üretilmektedir. Zamanını ve imkanlarını harcadığı ölçüde, insanın harcadığı ölçüde mutlu olabileceği algısı, öyle bir şey yok yani. Özüne ve kültürüne <clears throat> yabancı, kimliksiz nesiller oluşturulmaya çalışılmaktadır. Geçen ne izledim haberlerde? Yıllara göre Amerika'nın ülkemizdeki dizi ve sinemalarda ahlaki bir çöküşün, fuhşun, azgınlığın, çarpık ilişkinin, zinanın yasal, legal görülebilmesi için, gösterilebilmesi için, aşılanabilmesi için yıllık harcadığı para 1 milyar dolarmış. 1 milyar dolar para veriyor bize. Türkiye'de ahlaki yozlaşmayı insanlara normal gibi gösterin. Bugün bütün dizilere, sinemalara bakın. Açıklık, çıplaklık, içki ve namaz yan yanaymış gibi. Bir insanın metresi olmadan, metresinden çocuğu olmadan, onun karısı bundan, bunun karısı bundan hamile bak. Bize o da normal gösterdiler ki, eğer bir kadın kendisinden daha yakışıklı, daha düzgün konuşan, daha varlıklı bir adama gittiyse, o bu buna daha güzel yakışmış, güzel olmuş.
Diyebiliyor insanımız. Bakın ne kadar neyi bize normal göstermişler ve başarıyorlar da. Biz birbirimizden haberimiz yok. Yüce Rabbimiz yeryüzünde bu kötülüklere sebep olanları bizlere şöyle haber vermektedir. İnsanlardan öyleleri vardır ki eline güç geçtiğinde bozgunculuk çıkarıp ürünleri, kültürleri ve nesilleri yok etmeye çalışırlar. Allah ise bozgunculuğu asla sevmez. Bakara 205 arkadaşlar bu ayet. Bir önceki söylediğimiz ayet de Bakara 138'di. Aziz Müslümanlar, takvimden kopardığımız her yaprak aslında hayatımızdan eksilen bir günün sessiz sedasız gidişinin şahididir. Önümüzdeki hafta yeni miladi bir yıla gireceğiz. Bak bir yılbaşından önceydi bu. Çünkü ayın 26'sı değil mi? Evet arkadaşlar, 26'sı. Yıla girecek, ömür sayfamızdan bir yıl daha geride bırakmış olacağız. Bugünler değerlerimiz ve kimliğimizle bağdaşmayan eğlencelerle hayatımızı zayi ettiğimiz günler olmamalıdır. Bugünler inancımızda ve kültürümüzde yeri olmayan sembollerle evlerin, iş yerlerinin, sokakların donatıldığı bir ortama çevrilmemelidir. Bugünler bedenimize ve ruhumuza zarar veren alkolün tüketildiği bir zaman dilimi haline getirilmemelidir. Öyle oldu. Biz bu vaazları camide verdiğimiz birçok camide içki haramdır, yılbaşı kutlamak, eğlenmek, zina, fuhuş haramdır diye söylendiğinde ayağa kalkan, bağıran, çağıran, siyaset yaptı diyen camiyi boşalan, vaazı sohbeti bırakan hocalarımızı TV'lerde ne yaptık? Hep beraber izledik mi? İzledik. Hayret vererek, hayret içerisinde izledik. Müslüman ülkede içkinin, kumarın, fuhşun, bize ait olmayan milli ve dini bir bayramın, Hristiyanlara özel olan bayramın, Hristiyanlarmış gibi müminlerin sahip çıkması. Onlar diyor biz sizin kadar sahip çıkmıyoruz. Adamlar söylüyor bunu. Siz bizden daha çok sahipsiniz, benimsemişsiniz. Onlar da hayret içerisinde benim gibi. Bugünler içinde alın teri olmayan, kendisiyle hayır yapılamayan, adı ne olursa olsun kumar, piyango ve şans oyunlarının oynandığı bir hale dönüştürülmemelidir ki öyle. Ne kültürümüzde, ne dinimizde, ne ananemizde böyle bir şeyler yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kişinin iyi Müslüman olduğunu işaretlerinden biri de faydasız söz ve lüzumsuz işleri terk etmesidir buyurmaktadır.
Mesela arkadaşlar, kurtulacak müminlerin özelliklerinden biri de boş ve faydasız sözlerden uzak durması gerekiyor. Mesela Mü'minun suresinde var. Kad eflahal mu'minun. Bakın. Ellezînhum fî salatihim khâşi'un vellezînhum anil lagvi mu'ridun vellezînhum lizzekâti fâ'ilun illâ alâ ezvâcihim ev mâ meleket eymânuhum fe innehum gayru melûmin femen ibtegâ verâ'a zâlike fe ulâike humul âdûn vellezînhum li emânâtihim ve ahdihim râ'un vellezînhum alâ salatihim yuhâfizûn. Orada ahde vefa, sözünde durmak, boş sözlerden vazgeçmek. Kurtulacak müminlerin özelliklerinden bir tanesi de. Bir defa mümin kişi, Müslümanın mümin olduğunun özelliklerinden biri boş, faydasız, lüzumsuz işleri terk etmesidir. Peygamberimiz kıyamet gününde 5 şeyden hesaba çekilmedikçe mümin hiçbir yere gitmez diyor. Bu zamanını, vaktini nerede, nasıl geçirdiğinden, zamanını boş işlerle mi, İslami işlerle mi geçirip geçirmediğimizden hesaba çekileceğiz. Bir yıl gelmiş. Mümin ne yapmalı? Geçmişini gözünün önüne getirmeli. Geleceği eksik yaptıklarından günah ve hata, kusur varsa pişman olmalı. İyi işler hususunda Allah'a yardım dileyerek Rabbimizden daha fazla iyi bir mümin insanlara yardımcı olacağım. Vatana, millete, büyüğüme, küçüğüme, anneme, babama, komşularıma, akrabalarıma iyilik noktasında, hayır noktasında nasıl daha fazla faydalı olabilirim diye düşünmek, tefekkür etmek müminin yapacağı bir durumdur. Değerli kardeşlerim, ömür nimetinin her anını paha biçilmez bir hazine olarak görelim. Ömrü bizim için verilen bir nimettir. Yüce Rabbimizin insanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çevirmektedirler. Allah'ın emir ve yasaklarından diyor, Allah'tan yüz çevirmekte. Bak kıyamet yaklaştı, ömür ilerliyor. Akşama sabaha ölürüz. Hala uyanmayacak mıyız? Gafletten kurtulmayacak mıyız? İkazına kulak verelim. Bugüne kadar nasıl yaşadığımızı gözden geçirirken halimizi ve geleceğimizi ebedi yurdumuz olan ahirete göre şekillendirelim. Nasıl ki hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için yaşıyoruz ya. Hiç ölmeyecekmişiz gibi. Ölüm bize hiç uğramayacakmış gibi. Mümin olarak da o zaman yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmak gerekmez mi? Unutmayalım ki uzak gördüğümüz ölüm ve hesap bize çok yakındır. Hutbe böyle bitiyor. Mümin ölüme her an hazırlıklı olmalı. Sonra öldükten sonra öbür dünyada yapacağımız Allah'ım bizi geri gönder, dünyaya geri gönder diye yalvaracağımız o yakarışı yapmamak için bu dünyada imanlı, ihlaslı bir şekilde yaşayıp, ibadetleri yapıp Allah'a kul, Resulüne ümmet olarak yaşantımızı sürdürüp ömür sermayemizi bu yolda harcarsak Hem bu dünyamız mamur olur, mutlu olur, hem de ahiretimiz mutlu olur. Biz arkadaşlar şeytanın ihvanü şeyatin dediği, şeytanın uşakları, arkadaşları, yarenleri gibi bu dünyada imansız, ahlaksız, hayalı bir şekilde yaşayıp sahabenin gittiği cenneti arzu edemeyiz. Etsek de nail olmamız mümkün değil. Hüsrana uğrarız. Asr suresindeki innel insan lefî husr dediği gibi Allahu Teala'nın son nefesimizi hüsranla vermemek için bu dünyada imanla yaşamak gerekiyor. Ne demişti Allah Resulü? Kim nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle dirilir. İmanla yaşarsak imanla ölürüz, İmanla kelime-i şehadetle ölürsek kelime-i şehadetle uyanırız. Bize kabirde, ahirette, arasatta Allah'ımızı, Rabbimizi, Peygamberimizi, kitabımızı, dinimizi sorduklarında dilimiz lal kesilmez, bülbül gibi öteriz. Ama öyle bir yaşantıyı dünyada hayatımıza hakim kılmış isek. Arkadaşlar unuttum ha bu arada. Siyaset gördünüz mü arkadaşlar? Bir partiden, bir partinin eylem ve söylemlerinden övgü bahsettiniz mi? Eğer Türk Müslüm ülkedeki Müslümanlara sokulan anane genel kültür, gayrimüslimlerin empoze ettikleri şeyleri anlatmak siyasetse yapalım arkadaşlar. Siyaset dediğimiz şey o değil. Bu İslam siyaseti ülkemize, milletimize, kardeşlerimize zarar veren her türlü eylem, fikir, yasalar, bilmem neler eleştiririz. Bakın zarar veren her türlü dini açıdan, ekonomist değiliz. Ekonomi önemli. O zaman tam siyasete giriyoruz. Yermek de övmek de siyasetçilere siyasettir. Bize öyle diyorlar. Yer yer yer. Siyaset olmuyor mu o zaman? Övünce siyaset oluyor. Onların istediği şekilde yerince olmuyor. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bir hutbemizin analizini daha bitirdik. Siyaseti görmedik. Varsa yazın arkadaşlar. Şurası siyaset deyin. Bakalım tekrar. Onun için camiye, cumalara gitmeyen insan gitmeme sebeplerini hutbelerdeki konularda aramasın. İmanını sorgulasın arkadaşlar. Selametle kalın. Allah evlerinize bereket, muhabbet, ülfet, sevgi nasip eylesin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Selametle kalın. Bir iki gün sonra diğer hutbede analizinde buluşalım. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Yorum ve beğeniler de önemli.